Malatya'da herkesin önerdiği, benim de çok merak ettiğim Hacı Baba Sinan Et Lokantası'na geldik. Şimdi Hacı Baba'ya geldik. Şöyle harika bir tezgah bizi bekliyor. Kadir Bey, şöyle bir sayar mısınız? Neler var tezgahta?
Hoş geldiniz. Şu Malatya'mızın meşhur kağıt kebabıdır.
Bunu peki ilk siz mi başlattınız?
Bunu dedem ve dedemin ustası İbrahim Usta vardı. Onlar yaklaşık olarak bir kırk elli senesi var bu yemeğin.
Hey maşallah.
Ustamın döktüğü tereyağlı domatesli kebap.
Maşallah vallahi.
Dana etinden yapılıyor. Fırında yapılır buradaki bütün yemekler. Tandırda kavurma.
O da
Malatya'nın meşhur fırın kavurmasıdır.
vallahi o da harika görünüyor. Yalnız tereyağın kokusu acayip güzel geliyor şu an.
Domatesli kebap tereyağsız yenmiyor. Yaz da olsa, kış da olsa yenmez. Meşhur Malatya'nın meşhur patlıcan tavası. Yani o herkesin dilinde olan patlıcan tava budur. Burada çok önemli bir yemeğimiz var. Kuzu pirzoladan kuzu kaburga kebabı. Tereyağlıdır bu da. Şu şekilde göstereyim.
Allah Allah. Yani burada sıkıntı ne yiyeceğinize karar veremeyeceksiniz.
Burada yani kararsız kalanlar için de aşçı tabakları ya da Malatya sofrası. Bu da kuzu inciktir. Bu da kuzu tandır meşhur.
Bu da efsane.
Malatya'nın fırın kebabı. Buradaki bütün yemekler bulgur pilavı da dahil fırında pişer. Fırında pilav pişer mi? Pişiyor işte. Malatya'da fırında bulgur pilavı pişer. Şimdi size kağıt kebabından Malatya sofrası yapacağız. Ustamızın yapmış olduğu Malatya kağıt kebabından Malatya sofrası. Kararsız kalan müşterilerimiz için hepsinden azar azar koymuş olduğumuz bir yemek çeşididir. Ortada kağıt kebabı var.
Şimdi pek bu kağıdın herhangi bir zararı yok değil mi? Bunu illaki soranlar olacak.
Hayır, bunlar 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 graf kağıdı. Yani hiç kimsenin bir zarar gördüğünü görmedik. Bu koyduğumuz patlıcan tava. Yanına yine bir kaşık domatesli kebap koyuyoruz. Kenarına kavurma koyuyoruz. Ve o meşhur pilavımızı da görmüş olduğunuz gubiye önce pirinç pilavı, sonra bulgur pilavı. İsteyene istediğimiz şekilde
İkisinin de tadına bakmış oluyor yani.
ikisinden tadına bak. Bu görmüş olduğunuz Malatya'nın meşhur Malatya sofrası diyor.
Şimdi gördüğünüz üzere şöyle tabağımız geldi. Ben hemen bir tadına bakmak istiyorum. Bismillah deyip. Şöyle pilavın da bir tadına bakalım. Burada pilav iki çeşit birden geliyor. Ve tabii ki kavurma. Malatya'ya yolunuz düşerse buraya uğramadan gitmeyin derim. Şöyle karışık bir tabak hazırlatın. Keyfinize bakın. Şimdi afiyetle.